2014'ten beri arama kurtarmanın içerisindeyim. 5 yıldır da itfaiye personeliyim. Birçok doğal afetlerde, operasyonlarda bulundum. En son itfaiye olarak da asrın felaketi, Maraş ve Hatay depremlerinde görev aldık. Sürecin ardından Kocaeli'ne döndük. Birçok eksiklerimizi tamamladık. Ardından da bu akreditasyon sürecine girdik. Yaklaşık 110 kişi bu sınavı geçmek için çalışıyorduk. Sonunda geçtik, akreditize olduk. Türkiye'de de bu akreditize olan ikinci itfaiye olmuş olduk ağır arama kurtarmada.
Asrın felaketi dediğimiz 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde orada kaybettiğimiz canlarımızı ve diğer afetlerde, özellikle 99'da şehrimizde kaybedilen canlarımızı rahmetle anıyor. Hayatta kalanlara da bir an önce hayata geri dönüşleri için sabır dileyerek törende belgelerini alacak olan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Emeği geçen herkesi yürekten tebrik ediyorum. 6 Şubat depreminin yıl dönümündeyiz. Bir kez daha oradaki kardeşlerimizi rahmetle, minnetle anıyor. Her birinize saygılarımı sunuyorum.